Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için genel kahve falı yorumu yapacağım. Abone ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet, şöyle size göstereyim fincanımızı, tabağımızı. İnşallah her şey gönlünüze, kalbinize olur. Dilek kalbinize göre olsun. Dileklerinizi dileyin. Falımızı, kahvemizi açalım. Dileklerinizi tutalım. Evet. Bir heyecan yaşayacaksınız. Ta dışarıya kadar sıçradı. Kahvemizin suları dışarıya kadar sıçradı. Heyecan yaşayacaksınız. Bir heyecanınız var. Kahvemizi açar açmaz dışarıya kadar sıçradı. Şöyle size kahvemizin içini göstereyim. Şöyle. Kahvemizin içi. Şöyle bakın. Dışına bakın şöyle. Kahvemizin dışı. Neyse falimiz çıksın halimiz diyelim. Ya ne zamandan beri üstünüzde olan bir yük var. Bu yükü bir türlü sırtınızdan atamıyorsunuz. Yani artık ben yoruldum, bu yükü taşımak istemiyorum diyorsunuz. Yani hep ben mi düşüneceğim, hep ben mi yapacağım? Ben yoruldum. Artık bir de şu üstümden sıkıntıyı, stresi alsın. Ben de biraz rahat edeyim, oh diyeyim diyorsunuz. Yani bu sıkıntılar sizi bayağı bir yormuş. Karşınızdaki insandan biraz senin de işte çaban olsun, sen de biraz çaba göster. Ben artık sıkıldım, bunaldım. Bir şeyleri de sen yap, hep ben, hep ben, ben artık bunu aldım deyip böyle bir isyan edeceksiniz. Bir artık bunalmışsınız, daralmışsınız. İsyan ettiniz, etmek üzeresiniz. Hanenizin içindeki sıkıntılar, hane dışındaki sıkıntılar. Hani zaten ben dışarıda yoruluyorum. Bir de gelip evde böyle yorulmak istemiyorum. Biraz bu sıkıntılardan artık bunaldım. Ben biraz rahat etmek istiyorum. Şöyle bir uzağa gitsem, birkaç gün kafamı dinlesem ama bana o bile yok. Benim bütün hayatım kesitli. Hep böyle sıkıntı, hep stres. Onu alsam oraya koyacağım, bunu alacağım buraya koyacağım. Hep bir her şeyi ben mi düşüneceğim? Bundan sonra yeter artık deyip bir isyan ediyorsunuz. Yani artık bu sorumluluğu benim üstümden al, ben artık sıkıldım diye kendiniz isyan ediyorsunuz. Hanenizin içinde, hane aile de olabilir bu, ailenizden bir tane erkek görüyorum. Bu erkeğin sıkıntıları var. Sıkıntılı bir erkek çıkmış. Yani hayatında yeni değişiklikler yapmak istiyor. Hayatına de, yeni bir yol çizmek istiyor ama bir türlü yapamıyor. Yani boş verdin, boş vermişlik yapıp oturuyor. Yani bir değişik bir şey yap, yapmaya çalışmıyor. Yani sanki dünya yıkılmış, o altında kalmış gibi. İşte siz isyan ediyorsunuz. Benim yerimde olsan ne yaparsınız? Benim gibi olsan ne yaparsın diye karşınızdaki erkeğe sürekli sitemde bulunuyorsunuz.
Bir kadınla karşılıklı gelip bir muhabbet ediyorsunuz. O kadınla muhabbet ettikten sonra o kadının söyledikleri size çok mantıklı geliyor. E, evet doğru, işte böyle yapmam gerekiyor. Ben ne zamandan beri bunu yapmam lazımdı deyip sanki şöyle bir sirkeleniyorsunuz. Yapmanız gerekenleri yani neticelendirmek için bir şeyler düşünüyorsunuz. Şöyle yapacağım bundan sonra, böyle yapacağım bundan sonra deyip yani siz de artık yeni bir değişiklikler yapmaya çalışıyorsunuz. Bir tane kadın daha görüyorum. Bu biraz kötü niyetli, kötü gözlü bir kadın. Bu kadının bir kısmet işi olacak. Ya evet, siz bu kadını hiç sevmiyorsunuz, hiç görmek istemiyorsunuz. O da dahi sizi öyle hiç sevmiyor ama bu kadının kısmet bir işi var. Oraya da gidip gitmemekte kararlısınız. Ben işte oraya gitmek istemiyorum, yapmak istemiyorum ama sağ sol ne düşünür diye o meclise, o toplantıya katılacaksınız. Bir tane bir göz görüyorum. Yarım kalmış bir gözünüz var. Yani sizin yarım kalmış bir gözünüz var. Nasıl diyeyim, böyle kavuşamadığınız bir insan. Çünkü gözünüz, gönlünüz onda kalmış. Kavuşamadığınız bir insan görüyorum. Bu insanın da aklında siz varsınız. Ama bu insan hani daha o, onunla biz olmayız, biz onunla birlikte olamayız deyip o da üstüne düşmüyor. Ama bir şekilde sizin nasıl diyeyim böyle bir çatı altında oturup, ya çatı dediğim ev olmayabilir, bir kafeterya olabilir, bir, bir yer olabilir, yani bir yerde oturup karşılıklı konuşuyorsunuz, birbirinize anlatıyorsunuz. Ama bunun için baya baya uzun bir süre lazım. Bu karşınızdaki insanla siz çünkü baya bir uzun bir süre ayrılık yaşamışsınız. Bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, ikinci evliliğiniz olabilir. Yani hem çok kararsızsınız bununla birlikte olmakta. Bir yanınız onu istiyor. Sonuçta ben onu tanıyorum, onu biliyorum. İşte sanki başkası olsa iyi mi olacak diye onunla birlikte bu hayatı sürdürmeye çalışıyorsunuz. Ama onun da onun da tutarsız hareketleri daha doğrusu sizi birazcık tedirgin bırakıyor. Ya işte bir gün arıyor, soruyor nasılsın, iyi misin diye sürekli seni arıyor, soruyor. Bir gün oluyor bazen bir hafta hiç aramıyor. Bir gün gene arıyor, konuşuyorsunuz, bir şeyleri neticelendiriyorsunuz. Aradan bir zaman, biraz bir zaman geçiyor, gene arayıp sormuyor. Siz de onu aramıyorsunuz. Siz hep ondan bekliyorsunuz. Ama o karşınızdaki insan da çok yorulmuş. O da artık bazı şeyleri yaşadığı için yani o da çok istekli görünmüyor. Yani bir anlık bir karar alıyor. Yürümeye çalışıyor. Bir anda kararından vazgeçiyor, duraksıyor. Yani dediğim gibi sanki bir gün içinde birlikte sizle olmayı, işte bir şeyler yapmayı istiyor. Konuşuyorsunuz, her şey çok güzel. İki gün sonra, üç gün sonra sanki o konuştuğunuz adam gitmiş, başka bir adam gelmiş gibi görüyorum. Yani bu adam da ne yapacağı kararsız.
Aslında sizi seviyor, sizinle birlikte olmak istiyor ama sanki bu rahat hayata alışmış, sanki onun üstünde bir sorumluluk yok, bir yük yok. İşte ben bu yükü attım, bu sorumluluğu attım. Sürekli bazı şeyleri size mazeret gösterip işte şunun yüzünden olmaz, işte şöyle olmaz, böyle olmaz diyor. Sizi de sıkıyor. Yani siz diyorsunuz ki sen ne yapmaya çalışıyorsun ya, bir araya gelmişsiniz artık ona sinirlenip bağırıyorsun. Resmen bağırdığını görüyorum. Ya benimle sabit kal, ya fikirlerinde sabit kal, ya da biz bu yolu yürütmeyelim, bitirelim. Yani ne yap ne yapalım diye ona isyanda bulunuyorsunuz. O da işte ne yapması gerektiğini söylüyor. Tamam şöyle olacak, böyle olacak diyor ama aradan biraz zaman geçince sanki o konuştuğunuz erkek değil başka bir erkek gibi. Sanki hiçbir şey konuşmamışsınız gibi. Yani hep sizin itelemeniz, hep sizin itelemeniz, hep sizin zorunuzla. Yani siz daha çok istiyorsunuz. Siz evet hayatınızdaki insanı sizden daha çok istiyorsunuz. Evet, onun da size karşı kalbi boş değil. Ama o sanki biraz daha umursuz, sanki biraz daha böyle yavaş ilerlesin istiyor. Acele etmesin. İşte benim şurada işlerim var, o toparlanacak. Benim burada işlerim var, bu toparlanacak. İşte acele etme. Bir sürece yayalım. Biraz bir daha bir deneyelim diye sizi sürekli telkinlerde bulunuyor. Siz de artık ben yoruldum, yapacaksan bir şeyleri yap, yapmayacaksan böyle ilerlememizin bir anlamı yok. Ben artık çok yoruldum, taşıyamıyorum. Ben sağın solun lafını duymaktan bıktım. Karşılıklı oturalım, konuşalım. Ama bu erkeğin arkasındaki insanlar da sizi çok seviyor. Hani sizin daha önceden herhalde birlikteliğiniz, birliktelik yaşadığınız bir insan bu. İsminin içinde T harfi görüyorum. T harfinde bir insan bu insanı çok destekliyor. Hadi diyor, çok güzel diyor, beraber olursunuz diyor. Böyle diyor, şöyle diyor. Evet, o da sizi seviyor ama acele etmekten yana değil, biraz daha zamana yayalım diyor. Bu kadar aceleye gerek yok diyor. İşte ben benim şu işlerim var, bu işlerim var. İşte biraz daha zaman istiyor sizden sürekli. Siz de bu zamandan artık yorulduğunuzu, ben artık yoruldum. Bu üstümden yükleri al, ne yapacaksak yapalım, ya devam ya da ya devam ya tamam diyorsunuz. İşte karşınızdaki insanın rahatlığı bazen sizi çıldırtıyor. Dediğim gibi bazen sizi her gün arıyor, bazen geliyor bir hafta iki hafta hiç aramıyor. Bunun nedeni de evet, onun da size kalbi boş değil, kalbi dolu ama bu ikinci birliktelik diye görüyorum ben. İkinci birlikteliği olduğu için biraz daha sanki sizi bir gözlemliyor. Hani bu ne yapacak, ne edecek, ben beni seviyor mu, benden vazgeçti mi diye sanki sizi bir gözetim altına almış. Bir göz çıkmış dediğim gibi. O gözlemle sizi gözetliyor. Sürekli gözü sizin üstünüzde. Yani sen zannediyorsunuz ki bu beni aramıyor, beni sormuyor, beni sevmiyor düşünüyorsunuz ama aslında bunun gözü hep sizde.
Karşısında, onun arkasındaki insanlar da sürekli ona telkinlerde bulunuyor. İşte evet şöyle böyle, işte bir daha deneyin, birlikte olun, artık neyi bekliyorsun diye sürekli onu telkinlerde bulunuyor. Kısa bir süre içinde siz zaten bu insanla karşılıklı geliyorsunuz. Onun kafasındaki soruları bir türlü çözemiyorsunuz. Bu ne yapmak, bu ne yapmaya çalışıyor diye sürekli aklınız onda. Onun da hanesinin içinde bazı sıkıntılar var. Sizle alakalı değil. Kendi hanesinin içindeki sıkıntıları bir türlü çözemiyor. Yani bu kendi hanesinin içindeki sıkıntıları çözerse inşallah size doğru dönüyor. Çünkü yüzü size doğru dönük, yüzü size doğru çok güzel ama bir türlü sıkıntılarından arınamıyor. Yani bir türlü bu hane içindeki sıkıntılarını çözse, hane içindeki sıkıntılarını çözse zaten size doğru dönüyor. Ama kısa bir süresi var bunun da. Yani kısa zaman diyelim, kısa olsun ama sizin en sonunda ikinizin birlikteliği çok güzel, yan yana en sonunda rahata çıkıyorsunuz. Bakalım fincanımızda, fincanımızın tabağında neler var. Evet, fincanımızı şöyle tabağımızı döküyoruz. Bakalım hanemizin içinde bizi neler bekliyor. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bakın. Hanenizin içinde kısa bir süre önce, hanenizin içinde kısa bir süre önce bir tartışmalar olmuş. Ama bu sizin kendi ailenizin içindeki insanlar. Sanki kendi hanenizin içinde iki kardeşin bir tartışmaları olmuş. Kendi ailenizden iki kardeşin tartışmaları olmuş. Ve bu sizi gerçekten ailece anne baba görüyorum. Burada sizi çok yıpratmış. Bu ikisinin huzursuzluğu yüzünden siz de evin içinde huzursuzsunuz. Yani zaten benim derdim bana yetiyor. Bir de ben bunları mı çekeceğim diye onlara da isyan ediyorsunuz. Ama bu iki kardeşin huzursuzluğu yani yeni sayılmaz. Bayağı bir süre önce huzursuz, bayağı bir birbirleriyle kavgaları var. Bayağı bir atışmaları var. Hane içine bayağı bir sıkıntı vermişler. Dışarıdaki insanlar da sizi gülerek seyrediyor. Sanmayın ki dışarıdaki insanlar dost. Dışarıda lafınız yapılıyor ama hane içindeki sıkıntılar, oturmuş bir kadın görüyorum burada. Oturmuş bir kadınla bir adam var. Karşılıklı güzel güzel muhabbetler ediyorlar. Artık bu hanenin içindeki sıkıntıların biteceğine, yakında akıllanacaklarına, işte bu sıkıntılar inşallah kısa bir zaman önce, zaman önce gideceğine dair onlar da birbirleri arasında birbirlerine telkinler veriyorlar. İşte tek düşündükleri sanki hane içinde sizsiniz ama siz de işte siz hep onlara aklınızı yoruyorsunuz, benimle ilgilenmiyorsunuz diye hane içinde bazen siz de sitemlerde bulunuyorsunuz.
Araba görüyorum. Arabayla hane, hane dışınızdan gelen insanlar var. Sanki bu iki, iki küs insanı barıştırmak için hane dışından gelen insanlar var. Ama ikisi de keçi gibi inatçı, birbirlerine arkalarına dönmüşler. Ona sorsan o haklı, buna sorsan bu haklı. Artık siz de bıkmışsınız, kendinizi bir kenara çekmişsiniz. Zaten sizin kendi sıkıntılarınız size yetiyor deyip, bana yetiyor deyip siz bir kenardan artık izlemeye karar vermişsiniz. Çünkü zamanında bu olaylara çok müdahale olmuşsunuz, çok karışmışsınız. Hani yapılmaması gereken yapmayın, etmeyin diye ama en sonunda kötü olan siz olmuşsunuz. O yüzden biraz daha sakinlik. Yani iki tarafın biraz daha zamanı ve sakinliğe ihtiyacı var. Bu iki tarafın birkaç zaman sonra zaten barıştıklarını görüyorum. Bakalım. Şurada hane dışında kısmetiniz, balığınız varsa ama sizin de yani kısmetiniz temizde. Yani kısmetiniz temizde. Şurada bir küçük balığımız var. Bu küçük bir balık gelecek size hane dışından, yani dışarıdan, evinizin dışından hanenize gelecek küçük bir balık var. İnşallah kısa zamanda balığınız gelir. Siz de sıkıntıdan kurtulursunuz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.